Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde mikro-TESE yöntemiyle elde edilen spermler kullanılarak uygulanan tüp bebek tedavisinde ilk gebelik elde edildi.
Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde tedavi gören bir çifte uygulanan tüp bebek yöntemi sonucunda mikro-TESE ile elde edilen spermlerle ilk gebelik sağlandı. Üroloji uzmanı doçent doktor Sezai Uğraş, mikro-TESE yönteminin menide hiç sperm bulunmayan erkeklerde kullanılan ileri bir cerrahi teknik olduğunu belirtti. Doçent doktor Uğraş, işlemin özellikle sperm üretim bozukluklarında ve genetik nedenli vakalarda etkili bir yöntem olduğunu vurguladı. Kadın doğum uzmanı ve I V F klinik sorumlusu uzman doktor Gülcan Kahraman, multidisipliner çalışmanın önemine dikkat çekerek kişiye özel I V F protokolleriyle kaliteli embriyo gelişimi hedefleniyor dedi. Histoloji ve embriyoloji uzmanı Doktor Merve Kavak Balgetirse, mikro-TESE işlemlerinin deneyimli üroloji ekibiyle embriyoloji laboratuvarlarının eş zamanlı çalışması sayesinde başarıyla gerçekleştirildiğini ifade etti. Hastane yönetimi elde edilen ilk gebeliğin merkezdeki bilimsel altyapının, deneyimli kadronun ve multidisipliner yaklaşımın önemli bir göstergesi olduğunu belirterek tüm ekiplere ve sürece güvenen hastalara teşekkür etti.